Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kilis Merkez'den sektörün en iyisi Kilis Enerji Elektrik'teyiz. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Ali Kerkütlü bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ali Bey merhaba.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Kilisimize hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için.
Sağ olun efendim.
Şimdi enerji elektrik üzerine Kilis'te bir çalışma var.
Evet. Evet.
Yıllara dayanan da bir hizmet var. Çok kısa sizi önce bir tanıtalım ekranları başındaki izleyicilerimize.
Doğrudur efendim.
Ali Kerkütlü kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
bin dokuz yüz elli iki doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri bu elektrik sektöründe kalfalık, çıraklık, ustalık yaptım. Bu yollara geldim.
Evet. Gayet güzel.
Evet.
Peki şimdi yıllara dayanan bu tecrübe artık devam ediyor.
Evet.
Yanınızda genç arkadaşlarımız var.
Evet.
Onlara da hem bu bilgi birikimlerinizi aktarıyorsunuz.
Ha, doğrudur efendim.
Peki neler yapıyorsunuz hizmetleriniz?
Hizmetlerim e, dalgıç genellikle sondaj kuyularına, su kuyularına, elektrik trafolarını monte ediyorum. Yanan trafoları sarıyoruz, bakımını yapıyoruz. yedi yirmi dört hizmetimizi yapıyoruz.
Peki dalgıç dediğimiz olayı açalım biraz. Nedir bu tam?
E, dalgıç dediğimiz sondaj kuyularına indirilmiş olan sondaj e, dalgıç deriz.
Evet, o aletin ismi dalgıç.
Dalgıç.
Peki bunda nerelerinde arıza daha çok çıkıyor?
E, genellikle voltaj hatası olur, elektrik hatası olur. Onlardan yanar. Biz onları tekrar gider sökeriz. Burada sarımını yaparız.
Evet.
O şekilde
Peki kaç uzman kadrosunuz?
efendim
Kaç uzman kadroyuz?
üç uzmanımız var.
Sen varsın.
Evet, bir bobinajcı ustamız var.
Evet.
İki de bizde var.
Evet.
Bu şekilde işi yürütüyoruz.
İki tane iş yerinde böyle butik işletmenizde bu güzel hizmeti sunuyorsunuz ama hizmetler nereye kadar sınırlı?
Evet. Aha. Evet. Hizmetler yedi yirmi dört.
Kilis var.
Memlekete devam edeceğiz gücümüzün yet.
Kilis var.
Evet.
Bir de köyleri mi?
Köylere, ilçelerin
Evet. Daha çok nerelerden şikayet geliyor size?
e, elektrik hatası çok geliyor.
Elektrik hatası.
E, voltaj düşüyor, kalkıyor, elektrik kesilmesi oluyor.
Peki bölgede böyle çok elektrik kesintileri oluyor mu?
Oluyor efendim. Oluyor.
Elektrik kesintileri çok oluyor.
Evet, çok oluyor.
Peki bu arızaları yerinde müdahale edebiliyor musunuz ya da direkt buraya mı getiriyorsunuz?
Biz yerinde yapabildiğimizi yerinde yapıyoruz. Yapamadığımızı buraya atölyemize getirmeye çalışıyoruz.
Evet. Burada peki nasıl işlemler yapıyorsunuz?
Burada işlemleri bizim bobinacı ustamız var.
Evet.
O kendisi ölçer, biçer.
Burada ona göre sarım hatası varsa, evet, içindeki malzemeler çıkar, tekrar yeni malzeme konur.
Gidecek malzemeleri çıkarıyor. O sarım olayı bir günde bitirebiliyor musunuz?
Bitmez. Bir günde bitmez.
Kaç günde teslim edebiliyorsunuz?
E, aşağı yukarı üç günde teslim ederiz.
Ortalaması üç gün diyorsunuz.
Ortalama üç günde teslim ederiz.
Peki. Hizmet verirken neye dikkat edersiniz? Neye önem verirsiniz? Siz şimdi elektrik, değil mi?
İş güvenliği çok önemli bizim için.
Elektrik işi yapıyorsunuz.
Evet, iş güvenliği önemli.
Evet. Gittiğiniz yerlerde bunlara dikkat ediyorsunuz.
Genellikle dikkat ediyoruz.
Peki sektörle ilgili bana sohbette bahsettiniz.
Evet.
Bir beklentiniz var mı? Bir hedefiniz var mı?
Var efendim. Ben mesela piyasadan direkt imalatını satın alıyorum. üç yüz yetmiş beş milyara.
Neyi satın alıyorsunuz?
Elektrik direği.
Metal olanları.
Metal olanı. Devlet bize destek çıkarsa biz bunları kendimiz imal ederiz. Daha da ucuza getirmeye çalışırız.
Yani siz diyorsunuz ki buradan yetkililer o zaman duyurmuş olalım.
Heh. Evet.
Size destek olsunlar. Siz bunu cebimizden her gün para ödeyip bunları satın alacağımıza fabrikasyon bir yer yapalım, biz yapalım diyorsunuz.
Olsunlar efendim. Hı hı. Evet. Yapalım efendim.
Peki. İnşallah konuda başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim.
Buradan da yetkililerimize duyurmuş olduk.
Evet.
Bir de sizin teşekkürünüzü alalım tabii. Sizi bu zamana kadar destekleyen bölge halkına bir teşekkür son sözlerinizi alalım.
Ee, Kilis'te bize iş veren vermeyene hepsine yediden yetmişe teşekkürlerimizi sunarız.
Evet, peki. Başarılarınız daim olsun. Çalışma arkadaşlarınızla birlikte İnşallah o istek ve talepler de yerine gelir.
Teşekkür efendim. Hı hı.
Buradan duyurmuş olduk zaten.
Evet.
Ee, farklı bir hizmetinizde, farklı bir çalışmanızda tekrar buluşmak dileğiyle. Sağ olun.
İnşallah efendim. Memnun olduk buraya gelmenize.
Evet, değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Kilis Merkez'den sektörün en iyisi Kilis Enerji Elektrik'ten aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.